Merhaba arkadaşlar, ben Alihan ve bugün sizlerle birlikte nasıl logo tasarlayacağınızı göstereceğim. Bu videoyu iki kanalıma da atacağım. Logocu Alihan kanalıma abone olursanız sevinirim. Hem de harflerle logo yapacağız. İlk önce eğer bu kanal 30 abone olursa bu bir kere site, uygulama falan değil, site. Eğer 30 abone olursa bu kanal unutuyorum bile, gecenin zaten 4'ü, siteyi vereceğim. İlk olarak şimdi şöyle bir şey yapıyorum ben. Burçlardan seçeyim. Hadi ilk defa. İlk defa demişim. Şunun olmaz gibi. Mesela ben logoyu şununla yaptım. Şu olur gibi biraz. Şimdi şöyle bir şey. Logodan hayat yer. Ay. Gece gece aklım zaten kötü. Burçlardan hayat yaratacağız. Of of. Kırmızı. Hı. Hadi ilk defa yeşile ineceğim böyle. Koyu kapalı bir yeşil olsun. Sonra harflere geliyor. Ben genelde retro O harfini kullanıyorum. Mesela şunun O'su güzel. Ama O'su güzel de rengi güzel. Ha, şu daha düzgün. Green Lantern'a benziyor biraz. Yeşil fener. Eşit oldu mu diye bakıyorum. Biraz daha yaklaştırabilirim gibi. Evet. Böyle iyi. Yanlar eşit gibi değil. Ha, şimdi biraz eşit gibi oldu. Ondan sonra ne ekleyebilirim? Genelde şuradan ekliyorum. Şu değil. Abi niye olmadı ha? Büyük I lazım. Thug Life gibi oluyor. Bütün logoları, boş olan logoları linklerini vermeyeceğim. Hiçbirini vermeyeceğim. Sadece logo tasarımları göstereceğim. Eğer logolar istiyorsanız abone olun. Abone olduktan sonra bana ulaşın. İşte deyin Alihan Alihan işte bana şu logoyu yapar mısın deyin. İşte her gelene logo veremem. Çünkü ne desem iki kişi aynı logoyu kullanırsa olmuyor. YouTube sonra bana çatar.
Arkada da şey var. Bir sürü kişi şu an logo istiyor. Of. Ve evet. Yanlışlıkla mikrofona vurmak keyif. Aynı boyutta olduğu gibi. Var gibi gibi. Hayır lan. Bunların hepsi harf normalde. Mesela bu I harfi normalde. Ama normalde. Biraz daha mı şöyle bir şey yapsam? Hı, güzel oldu. Ekle. Şimdilik bu kadar yeter. Sonra overlay'i tıklıyorum. İlk önce şeyden başlıyorum. Today'dan başlıyorum. Güzel oldu. O yüzden güzel. Uyguluyorum. İstiyorsanız siz kalabiliyor, yani isterseniz siz bırakın. Ben uzay da eklemek isterim. Ama bu logo da güzel duruyor. Uzay eklesem nasıl olur? O yeşil fener Wall 2 işte bu. Süper. Logoların hepsini harften yapıyorum arkadaşlar. Hepsini. Hiçbir şey yok. Program falan yok. Hepsi harften yapıyorum. Şunu mu? Hayır, bunları boş ver. Fireworks olmaz. Kağıt olmaz. Smoke belki. Dur, smoke deneyeceğim. Duman yani. Yok. Kötü oldu yeşile. Yok, bu daha da kötü oldu. Şu kenarları simsiyah oldu. Şu da bizimki iyi aslında ya. Aynen, bizimki iyi, boş ver. İstiyorsanız buradan işte üstüne bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Ama ben belki son bir şey ekleyebilirim, bilemiyorum. Şöyle mi güzel oldu? Yok. Kediye benziyor lan şu. Güzel bence. Bu arada Logocu Alihan'ın ilk videosu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani izleyenler herkese teşekkür ederim. Şuradan son bir şey daha üstüne ekleyebilirim aslında. İğrenç. Bu nasıl? Bunda gözükmüyor bile. Of. Boş ver. Boş ver çabuk. Çabuk evlat. Bunda da bir gözükmüyor.
Şu biraz böyle şekilli oldu. Aynen. Güzel duruyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi geceler ama yani bunu koyduğumda siz sabah 1 gibi bir şey olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Saniyeler uzuyor lan. Herkese bay bay.